Herkese merhaba ve bugün ne yedi videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır bu tür videoları çekmiyordum. Hatta bir seneden daha fazla olmuştur. Artık değişik içerikli videolarda çekme isteği çok doğdu son zamanlarda içimde. Instagram ve Facebook'tan da bir duyuru yaptım. Sizler ne tür videolar görmek istiyorsunuz diye sordum ve yani o kadar yorum geldi ki çok çok teşekkür ediyorum. Beynim dop dolu oldu böyle fikirlerle. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok böyle yeniden enerji dolu oldum. Ve bugün yine uzun zamandan sonra tekrar bir tane bugün ne yedim videosu. Ee, şu an sabah e, dokuza geliyor, dokuza on var ve ben arabanın içindeyim ve kuaföre gidiyorum. Çünkü vlogları izliyorsunuz biliyorsunuz yani vakti geldi de geçti artık. Beyazlarım, evet beyazlarım parlamaya başladı sadece e, <laughs> koyu dibi değil de neyse göstermeyeyim. Ee, beyazlar da böyle aralarından parlıyor. Ee, ve kuaförüme gidiyorum. Burada e, yeni taşındığımız yerde ben daha bir kuaför tanımadığım için, bir de boya olduğu için biraz şeyim, e, tereddütlüyüm. O yüzden eski kuaförüme gideceğim ki emin olayım güzel yapıl-, yapılacağından. E, risk atmak istemiyorum şimdi, e, rengi de hoşuma gittiğinden. Tekrardan tamamen işte beğenmeyip de yeniden boyama <laughs> zorunda kalmayayım çünkü anlarsınız kuaförü biraz şey zor. O yüzden eski kuaförüme gidiyorum. Benim eski kuaförüm de buradan yüz yirmi kilometre ileride. Ee, ben erkenden şimdi çıktım, kuaförüme gidiyorum. İlhan çocuklar evde ama annem babam da evde zaten. Daha e, hazırlandım. Arabaya bindim. Daha kahvaltı falan yapmadım. İyi değil, normalde ben evde güzel kahvaltı yaparım ama şimdi geç kalmak istemediğimden biraz böyle oldu. Ve yanıma çayımı aldım. Ben çayımı e, azıcık şeker katarım. Yani şekersiz çay içemiyorum maalesef, çok denedim. Şimdi yolda ontbijtkoek yiyeceğim. Bunlar bir de <laughs> çikolatalı. Bunlar e, ya çok sağlıklı değil. E, biraz ekmek gibi. Böyle üstü de fıstıklı. Ama beni kesinlikle tok tutar. O yüzden büyük iki parça yanımda götürüyorum. Yolda yiyeceğim. Bu benim kahvaltım oluyor bugünlük. Yine arabadayım. Saat şu an on iki. on ikiyi on geçiyor. Ve ben e, bir tane lahmacun ve bir tane ayran yiyeceğim. Daha hala poşetin içinde, az önce aldım, daha sımsıcacık. Kuaföre gittim, saçlarımı da yaptırdım. Şu an arabadayım, yine göremiyorsunuz ama evde daha güzel göstereyim. Saçımı çok güzel e, kurumuş, kurutmuşlardı ama dışarıda şakır şakır yağmur yağıyor. Yani kurutmasaydım yeridi yani. Ee, ondan sonra şeye de gittim. Ee, ta buraya kadar gelmişken tabii ki Primark'a uğramadan ben edemem. Oradan da birkaç e, ufak tefek alışverişler yaptım. Şimdi yola çıkıyorum tekrar <laughs> eve.
Ama bu benim öğlen yemeğim oluyor. Ben eve geldim ve şimdi bir bardak çay içiyorum.
Biliyor musun? Televizyonu indirelim, buradan beri bakalım. Bu, bunu açalım böyle, televizyonu indirelim aşağıya, bunu bağlayalım.
Ve bir bardak çay ve yanına da birkaç tane M and M's yiyeceğim.
Oradan beri bakalım, sinyal geliyor mu? Habere çeviririz. Anca öyle buluruz. Ondan sonra sinyali bulursak kaliteyi ayarlarız.
Size bardağımı göstereyim. Bunu ben bayağı bir sene önce babalar gününe almıştım.
Ya on beş lira para verdik. Adam adam getirecek on beş yirmi lira vereceğiz.
Üstünde bizim resmimiz var babamla biz.
Taşıyacağız yine on beş yirmi lira vereceğiz. Buraya on beş yirmi lira vereceğiz.
Efendim? Yaptırmıştım ben. Ha, yaptırmıştım.
Oldu yüz lira.
Almıştım, yaptırmıştım.
Kendimiz iflas ederiz.
Bu kim yapıyor?
Ha, buradan bakıyorum sen diye.
Uuu, evet, bununla banyo yaparız.
Fark etmiyor. Getirmene gerek yok.
Bunu da Primark'tan almıştım.
Burada oynama oldum ben durdururum seni.
Melis artık Frozen delisi.
Hiç oynama yok. Televizyon burada oynuyor.
Prenses, prenses.
Burada bir değişiklik olsa ben çağıracağım sana.
Beşiş, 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 beşiş,
Tamam bulduk.
İki tane prenses.
beşiş, beşiş.
Fark etmiyor televizyon içeri dışarı.
Ben ve babam. Burada kaç aylığım anne? Altı, yedi aylık. Küçük küçük. Belki altı aylık bile değildir yani. O da var. Bu da biz ailece.
Bu gözlük kimin? Denizli kulak ayarı.
Ya. Akşam yemeğine oturdum. Akşam yemeği içinde annem e, kızartma yaptı. Patates kızartması var, domates kızartması var, biber kızartması var ve e, köfte var. Kızartma pek sağlıklı olmadığı için ben yanına bir tane avokado soydum. Üstüne de nar ekşisi sosu döktüm. Ben çok severim. Öyle birazcık e, dengelemiş olacağım. Akşam oldu. Çocukların ikisi de yattı. Ben de şimdi edite başlayacağım. Genelde edit yaparken her zaman böyle abur cubur bir şeyler yerim ben. Bugün de yarım kalmış Lay's'ten fırında chips, zeytinyağlı ve baharatlı. Bunu yiyeceğim. Yarısını yemiştim. Şimdi diğer yarısını yiyeceğim. Ondan sonra da yatarım galiba. Daha başka bir şey yemem daha. Bugün bir sürü de su içtim ama suları hani göstermiyorum. Hani bir bardak su, bir bardak su ama yani bayağı bir bardak su da içtim. Öyle yani. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Nerede? Ha, burada. Burada.